Son yıllarda obeziteyle birlikte jinekolojik kanserler de arttı. Elbette erken teşhis hayat kurtarıyor ancak uzmanlar sağlıklı beslenme ve düzenli egzersizin önemine de dikkat çekiyor. Peki rahim ve rahim ağzı yumurtalık kanserinden korunmak için ne yapmak gerekir? Detayları izleyelim.
En önemli sebeplerden bir tanesi karşılanmamış östrojendir. Yani çağımızın sorunlarından bir tanesi obezite önde gelen sebeplerdendir.
Hareketsiz yaşam ve sağlıksız beslenme hastalığı tetikliyor.
Obezitenin artmasıyla beraber son otuz yıllık veriye baktığımızda da yüzde yüz elli oranında rahim kanseri artmış, ölüm oranları da iki kat artmıştır. Obeziteyle mücadele toplum sağlığı açısından önemlidir.
Kadın sağlığını yakından ilgilendiren üç hastalık: rahim, rahim ağzı ve yumurtalık kanseri. Peki bu kanser türlerinde hangi belirtiler dikkate alınmalı?
Adet olduğunda, düzen bozulduğunda bu kanamalara önem vermek gerekir. İlişki sonrası kanamalar da bizim için önemlidir. Bu şikayetler olduğunda özellikle menopoz sonrası kanamalara dikkat etmek gerekir. Bu kanamalar kanserin işareti olabilir.
Uzmanlar erken teşhise dikkat çekiyor. Peki nasıl bir tedavi yöntemi uygulanır?
Erken evre yakalanan kanserler, erken dönemde yaygınlaşmamış kanserler yakalandığında biz daha çok minimal invaziv tedaviler dediğimiz laparoskopi, robot ya da Vinos işsiz kesiz cerrahi kullanıyoruz. Bunlardaki amacımız hem teknoloji nimetlerinden yararlanmak, hastanın normal hayatına kısa sürede dönmesini sağlamak istiyoruz. Aynı zamanda bu kanserlerden sonra ek tedavi gerektiğinde de bu sürenin uzamadan uygun tedavi ve evreyle beraber e, tedavisini sağlamaya çalışıyoruz.
Jinekolojik kanserlerden herhangi birine yakalanan hastalarda doğurganlık korunabilir mi?
Evet, eğer hastalar doğurganlık çağında ve doğurganlığa uygunsa biz o zaman tüp bebekçilerden yardım alıyoruz. Eğer herhangi bir problem yoksa erken dönemde yakaladığımız kanserlerde görüntülemelerden de yararlanıp yumurtalıklarını, rahmini koruyabiliyoruz hastaların.
Kadınların jinekolojik kanserlerden korunması için nasıl bir yaşam tarzı belirlemesi gerekiyor?
Düzenli egzersiz, kilo verme ve yaşam tarzı değişiklikleri, şekerden uzak bir yaşamla kadın kanserleri önemli oranda azal, azalmaktadır. Rahim ağzı kanserine özellikle değinmek istiyorum. Çünkü e, önlenebilir bir kanser. O yüzden düzensiz kanamalarda, karın şişliklerinde herhangi bir uyarıcı bir risk faktörü olduğunda, vücudunuz size alarm verdiğinde bunu önemseyip kadın doğum muayenelerini ihmal etmemek gerekir.